Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle King of the Avılon oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizinle bugün yanımda arkadaşlar Berat var. Hoş geldin Berat.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar. Ben Berat.
Arkadaşlar Berat'ın da kanalı var. Berat Yakup'u. Hemen Yakup.
Yakup.
Arkadaşlar hemen onun kanalına girin ve abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Şöyle askerlerimizi. Arkadaşlar burada çok güçlendim. Lan. Arkadaşlar ne yapıyorum bu ne? Oha, bin tane sandık açmam lazım. Arkadaşlar lan açsam açmaz.
Arkadaşlar so sonra e, vlog çekebiliriz belki.
Evet.
Olabilir.
Arkadaşlar kanalımızdan kanalıma lütfen abone olun ve paylaşmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar bakın ejderhamız da. Arkadaşlar Arkadaşlar ejderhanın adı da kendi adımı koydum.
<laughs> Hamza oyunda mı?
Evet, Hamza.
<laughs>
Şu odunları alalım. Arkadaşlar çantadan şunları hoppa aldık ve doldur. Şu paraları da çekelim. Hoppa. Arkadaşlar thanks. Güzel oldu arkadaşlar. Ve haritaya şu anda girelim. Berat'ın yüzünden <laughs> böyle asılmış bakıyor.
Ne?
Zebari. Zebari. Arkadaşlar şey, şu şehre inelim. Kime saldırsak? Şu insanlara bir bakalım. Ne haber? Giriyorlar. Koçlarım benim. Hı hı.
Arkadaşlar arka planımız neden böyle diye sormayın. Çünkü dışarıdayız.
Arkadaşlar üzüldüm. Dışarıda oturuyoruz. Arkadaşlar hava çok esiyor arkadaşlar. Bu derece çok.
Hava oldukça sıcak. Ee, Pazar günü galiba yirmi, yirmi beş derece.
Ah, yuh abi.
Galiba. Galiba.
Şuradan bakalım.
Ne zaman burada yirmi beş oluyor. Türkiye'de Allah bilir.
kırk bir.
<laughs>
Arkadaşlar ben Türkiye'ye gideceğim. Bir de vlog çekeceğim arkadaşlar size.
Türkiye'de öyle çekecek.
Aha. Arkadaşlar otele gideceğim.
Ben de geleceğim ben. <laughs>
Ben neden açamıyorum? Arkadaşlar yorumlarda siz yorum atarsanız çok sevinirim ve şu sandıkları nasıl açılır onu söyleyin.
Onlar ne bilsinler lan?
Bilirler lan onlar, onlar, onlar Baturay'dan baksınlar.
<laughs> Sen bak Baturay'da.
Hayır, bakmayacağım.
<laughs>
Hadi iyi bakayım. Güçlendireyim mi hadi? Yok, bunu mu güçlendirmek lazım? İki dakika için güçlendiriyorum.
Re.
Tamam.
Re. Re gibi. Re.
Seviye olması lazım lan. Yedi galiba. Arkadaşlar beraber çekmiyor.
Lan. <laughs>
Bir seviye olması lazım. Arkada, arkadaşlar, arkadaşlar askerlerimiz nerede? Şöyle iyi, iyi olsunlar. Ama bakın. <laughs> İyi olsunlar.
İyi doğdun lan.
Eğitimi versinler. Arkadaşlar isterseniz K'yıma yüz yine yaparım.
Bu sefer Hamza'yı çekmeyeceğiz.
Abi!
<laughs>
Benim kanalımda beni çekmiyor. Akılsız herif.
Lan.
Benim kanalımda beni çekmiyor.
Sen sanki çok akıllısın. <laughs>
Arkadaşlar şöyle de açalım. Hemen. Hoppa. Hoppa. Bana. Kodum. Sala. Ya yapılsana be. Hmm. İnek bağırıyor. Ne bağırıyorsun lan? Tamam.
Bir daha bağ bağırsın bak ne diyeceğim.
Bağırsın.
Nasıl?
Büyük kamp çadırlarından yapalım arkadaşlar. Her şey arkadaşlar benim dolmuş kalemde. Bunun yüzünden açtım. Bakın. Şurada ancak şunlar var ve bunları dolduracağım. iki dakika için. Evet, seç. Hop. Ban.
Oldu mu?
Evet.
Ki çabuk oluyor.
Hmm. Aa, bunu yapamıyorum arkadaşlar. Kale sekiz level olması lazım. Hadi git.
Bunun yedi level olması lazım. on sekiz altımı verdim gitti.
Ne bakıyor lan? Hadi iş başına git.
Ne yapayım ne yapayım?
Bakma lan.
Ne yapayım ne? Arkadaşlar odunumuz bitti, yandık.
Yakarız. Çakmakla ya da kibritle neyle istersin yakarım.
Aa, abi.
Neyle istersin? Çakmakla mı kibritle mi?
Abi saçlarım gitti.
Neyle istersin?
Arkadaşlar videoyu gece on iki ya da birde atacağım. Diğer videoyu.
Neden? Aa, diğer kızlar.
Gece atacağım. Evet. Bunu arkadaşlar saat bakalım kaç.
Zaten zaten
Arkadaşlar saat em, on altı ne kadar?
on altı on yirmi saat tam dördü, dördü bir geçiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoda böyle arkadaşlar. Diğer videolarımızda arkadaşlar hayır.
Daha uzun yapacağız.
Bu da uzun olacak ama saat beş ya da beş buçuk ya da hepten hep dört öyle bir şey atacağım.
Arkadaşlar dördü bir geçiyor zaten.
Öyle yapacağım.
Arkadaşlar bu bu videoyu şimdi hemen atacağız.
Evet.
Hemen şimdi atacağız ve
Lan ne yapıyorsun?
ve vlog çekeceğiz. Ama vlogu bakalım on iki, on iki buçukta çekeceğiz.
Ne yapıyorsun lan? Kameraya yolla. He. Arkadaşlar seviyemi görmeyin.
on iki, on iki ya da birde atacağız. Zaten bazıları uyumuyor çünkü sahura kalkarlar.
Evet.
Bazıları uyuyor, sonra kalkarlar.
Hı hı.
Bazıları uyumaz. Mesela ben uyumuyorum, bazen uyuyorum.
Ben de. Arkadaşlar ben çok çok sıfıra kalıyorum. Ben sıfıra.
Sahura.
Ben sıfıra ko ko kalkmıyor, kalkmıyorum, kalıyorum. O yüzden arkadaşlar bir de ve ge gece gece on iki ya da birde atacağım videoyu.
Akıllı. Ya da on iki buçuk.
Evet arkadaşlar ama yalnız tek başıma. Ve de o laptop'tan çekeceğim. Lap laptop.
Şimdi vlog, vlog çekelim.
Arkadaşlar şunları açamıyorum.
Şey, bu videoyu bitirelim ve vlog çekelim. He.
Bilmiyorum. Ama ben iki günde bir iki video atarım. Safi. Arkadaşlar duydunuz zaten. İki günde bir iki video geliyor. Ha, askerlerimiz gelmiş. Hadi saldırıya. Marş. İleri. Go. Şunlara saldırma. Ticaret.
Arkadaşlar ben bu oyunu yarım saat bakıyorum Hamza'dan, alışamıyorum lan.
<laughs> Arkadaşlar ben ilk oynadığımda bu ne lan dedim.
Niye ben de bilmiyorum. <laughs>
Arkadaşlar aa, bu goblin'i yeneyim ve bitecek iş. Sonra diğer bosslara da gidebilirim. Oha çok güzel. Hadi bir iki. Arkadaşlar ejderhaya bakın. Yavru ejderham benim. Canım.
Sonra
Bilmiyorum.
sonra olabilir benim kanalımda çekeceğiz.
Hı hı.
Olabilir.
Arkadaşlar onun kanalını da, kanalını da bulmak isterseniz Berat. Berat.
Berat Yakup.
Evet.
İlkine tıklayın arkadaşlar, görürsünüz.
Arkadaşlar resmi de var. Bakın yüzüne iyi bakın. Evet. <laughs> Resmi öyle. La, sakın bak. Bak elini oradan çek. Çekme. Çek lan. Sakın. Yüklemem onu. Skip etmez. Arkadaşlar şuna bak. Ben bir tane vuracağım. Diğer dünyaya uçacak.
<laughs> Lan ben bir tane vururum. Tahtalı, tahtalı köye gidersin. <laughs> Arkadaşlar bizim arkadaşımız Serhat. E, e, öbür dünyaya demez, tahtalı dünyaya.
Tahtalı köy.
Tahtalı köye gidersin. Ne, çünkü
Arkadaşlar bizim arkadaşlar. Bizim arkadaşlar. Çoban.
arkadaşlar tahtalı köy diyor çünkü nedeni
Öyle yapıyor arkadaşlar, ne var?
nedeni çünkü tabuta giriyorsun, tahtalı köy diyor.
Evet. Tabut tahtada da. Yeni yeni model taş. Taş. Arkadaşlar. Yemin ederim.
Taşlı köye, taşlı köy.
Evet taşlı köye.
<laughs>
Arkadaşlar şuna bak. İkisi kaldı. Bir de ikisini dolduramıyorum. Kalem yetmiyor. sekiz level yapmam lazım. Anam kodum. Şuna bak. Bu yedi level oluyor. Amına kodum daha olmadı mı?
Yapma lan.
Böyle diyorum ne var? Yaşın kaç?
Sana ne? Allah! Bu ne lan?
O ne lan?
Dur dur lan videoyu.
Ah! Arkadaşlar videoyu durduruyor.
Evet arkadaşlar geldik. Ya ya. Vapur Hamza.
<laughs> Arkadaşlar.
Çok salak bu arkadaşlar. Çok salak.
Arkadaşlar bakın. Şu yüze bir bakın. Bir de bir de bir de bu oyunu oynamaya bilmiyor.
E, bilmiyorum.
Salak.
Sen ne diyorsun?
Ben insan. Amına kodum.
Hadi ben gittim.
Çöz.
Gelecek misin?
Arkadaşlar ne?
Gelecek misin? Hadi lan vlog yapalım sonra.
Ben şu video... Yok.
Sonra vlog yapacağız.
Mm-mm. İstemem. Arkadaşlar vlogu da yapsam gece gece yapacağım.
Gece mi?
Da. Şaşırdım. Arkadaşlar biz istilayı konuşmuyorum. Ben konuşuyorum sadece. Arkadaşlar Berat'ın kanalına girin. Bakın nasıl konuşuyor. Görseniz şaşarsınız. Gör, görme, gör, görseniz de, görseniz diyor. Ben görseniz diyorum. O görseniz. İstilacısı sıfır. Bak şuraya yüzüne bak. Ya bir kere ya. Görsünler. <laughs> Ya bir çoktan video çekmiyorum.
Ben
Arkadaşlar Berat da video çekmek istiyordu.
sonra çekeceğim belki.
Arkadaşlar ben şey hemen Berat'ın kanalına gireyim bakayım onun. Video.
Hadi gel bizde de çekelim benim kanalımda.
Aa, saldırarım. Vatan demek iş demek.
Bak.
Arkadaşlar videoyu on altı on yedi dakika çekeceğim.
Efendim.
Şunlar saldırsın. Bir de geri dönsünler. Ah amına kodum.
Küfür etme ula. Bak o eli kırarım.
Ben daha güzel kırarım.
Sonra Aa!
Oh yeah. Orada var. Arkadaşlar biraz ben videoyu kesip geleceğim. Arkadaşlar geri döndüm. Onlar geri dönüyorlar şu anda. İstila et. Aa kale yanıyor lan. Gözcü olsun.
Çek lan beni.
Çekmem. Şimdi gözcü olacağım bakalım ne olmuş ne oldu.
Ne yapıyor lan? <laughs>
Şu anda oh yeah.
Ne yapıyor?
Abi. Ne yapsak ki la? Çok canım sıkılıyor.
E kes.
Ne keseyim?
Videoyu.
Elhamdülillah. Aman.
Ne oldu?
Abi bu çocuk beni öldürecek.
Arkadaşlar söyleyeyim ne dedi? Vereceğim. Arkadaşlar çok önemli bir laf. Onu size de veremem.
Devere.
Söyleyek. Ne? Ne? Ne?
Ne yapıyorsun?
Sen... Ne yapıyorsun?
Yarı Hamza. Ah, ne oldu lan?
Lan, lan söyle söyle söyle. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Artık sizinle baka, bakalım arkadaşlar. Çünkü Ramazan. Ramazanınız kutlu olsun arkadaşlar. Bir de iki kişi zor video çekebiliriz arkadaşlar.
Evet.
Hadi hepinize görüşürüz.
Şimdi benim kanalımda da gidip çekeceğiz.
Evet bilmiyorum ben gideceğim mi gitmeyeceğim mi? Arkadaşlar hadi hepinize bay bay, hepiniz görüşürüz. Lütfen bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı sakın unutmayın ve bir de yorum yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar.
Paylaşın.
Hepinizi seviyorum. Bay bay.